Peki bir şey sormak istiyorum. Şimdi kanser olana kadar bir takım çevremizde tehdit unsurları var. Yani çevresel faktörler var.
Hı.
Siz de sık sık yurt dışındaki toplantılara da katılıyorsunuz ve çok bilgileriniz taze. Yasemin Hanım, şunu sormak istiyorum. Başka radyasyon kaynakları hayatımızda nelerin üzerinde duruluyor ve en son cep telefonu ile ilgili araştırmalar neyi söylüyor?
Hı hı, hı hı. Şimdi çevremizde aslında radyasyon kaynakları çok fazla. Elektromanyetik spektruma baktığımız zaman bir ucunda bizim radyoterapide ve görüntülemede kullandığımız iyonizan radyasyonlar olduğu gibi diğer ucunda da cep telefonları, günlük yaşamımızdaki Wi-Fi'lar, mikrodalgalar, buzdolabı, saç kurutma makinesinin yaydığı non-iyonizan elektromanyetik radyasyon kaynakları bulunmakta. Cep telefonları da günlük hayatımızın ayrılmaz bir parçası ve şu anda kullanım yaşı da çok aşağıya inmiş durumda. Çok genç yaşlara ulaşmış durumda.
Maalesef.
Ve biliyoruz ki bu non-iyonizan elektromanyetik radyasyonun beynimiz üzerine termal ve termal olmayan etkileri var. Bunlar genelde sersemlik, yorgunluk gibi bizi etkileyen e, şikayetlere yol açıyorlar. Ancak beyin tümörüyle özellikle cep telefonunun ilişkisi çok iyi çalışmalarla araştırılmaya çalışılıyor. Ama şu ana kadar yapılan çalışmalar çok ülkenin katıldığı, çok hasta sayısının biriktirildiği epidemiyolojik çalışmalar ve bu çalışmaların sonucunda net elimizde bir kanıt yok. Ama bu konudaki çalışmalar yürüyor. Ancak biliyoruz ki kanser yapma olasılığı gösterilmemiş bile olsa günlük hayatımızda kulaklık kullanarak veya cep telefonuyla uzun konuşacağımız zaman cep telefonu kulağımıza yirmi derece açıyla olacak şekilde tutarsak böylelikle beynimize olacak hasarı, termal etkilerini azaltabiliriz.
Dolayısıyla bahsettiğiniz e, diğer cep telefonu dışındaki
Mikrodalgalar içinde özellikle son model mikrodalgalarda elektromanyetik radyasyon daha az ama yine de çalışırken pratik olarak akılda kalıcı bir kol boyu uzaklıkta, mesafede durduğumuz zaman evet güvendeyiz diyebiliriz.
peki bilgi